12'de eve adam yorgun almış, ön üstü batmış. Burak çat yataktan fırlıyor geliyor. Onu beklermiş o da. Baba diyor okula gittim diyor. Herkesin suluğu vardı diyor. Benim suluğum yoktu diyor. Benim neden suluğum yok baba diyor. Amcam da şey oğlum diyor tamam şey yapma diyor. Yarın diyor gideriz sana da diyor bir suluk alırız diyor. Baba diyor ben diyor okula diyor 7'de gidiyorum sabah diyor. Neden diyor herkesin suluğu var benim yok. Şimdi alalım diyor. Oğlum diyor ben şimdi sana suluğu nereden bulayım? Sabah diyor alırız birlikte diyor. Öyle gidersin okula. Baba şimdi suluk, baba suluk, baba suluk diyor. Amcam derleniyor çıkartıyor. Al sana suluk diyor. Malı bir koyuyor masaya böyle.
Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Böyle bir şey beklemiyordum ya.
Malı böyle çıkartıyor al sana suluk diyor.
Şimdi bunu herkes biliyor muydu?
<laughs> Ay çok iyi ya. <laughs> Hiç beklemiyordu ya. Lütfen lütfen bit atma, şu anda sapıklaşıyorum biti görünce. <laughs> Tamam Erdem dur.
Tekelle yazıyorum abi.
Dur amına koyayım.
Terbiyesiz. Ben vardım.
Dur. Anne bir şey yapmıyoruz, böyle yapıyoruz ya.
Ha, anladım.
Anne sen ne sandın?
Abi bir de kafa uzatmış bakmış ya ne yapıyor diye.
<laughs> Anne gel gel. Anne.
Peşin amına burada ne yapacağız? Ya Barış abi sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Bekle benim gideceği götüreceğim. Bak buraya pusuyoruz.
Abi chatte mod yok mu?
Bak buraya pusacağım abi.
Please.
Tamam her yeri görüyor ya. Orası çocuk ananı sikeyim.
Amına siktim sala bizi durduğun yere bak. Ya senin durduğun yerin anasını avradını sülalesini sikeyim. Geri zekalı mal.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim kaç kaç.
Ben sana burayı mı işaretledim? Amını siktim sala.
Ne bileyim ya. Orada adam çıktı.
Ya bir de döndü gidiyor. Siktir git öcümü al amına koyayım.
Öcünü alayım. Vallahi bak öcünü alma.
Koydum çocuğa da demezsin ya.
Ben özür bir can dava açılır mı?
Ne için? Ne için amına koyayım?
Çok pis koydum çocuğa dedi bana.
Ondan bir şey olmaz. Gerçeği yansıtıyor çünkü.
Buradan Ferit'e meydan okuyorum. Yiyorsa PUBG Mobile emülatör gel.
<laughs> He amına koyayım. Senin için PUBG Mobile'e gelecekti değil mi Barış?
Lan lan lan.
Bu arada gelse orada da siker yani açık söyleyeyim. <laughs> Bomba atayım da dur patlatacağım seni.
Fıkra anlat.
Dur patlatacağım bakayım dur. Dur bak.
Havadayım.
Seni patlatıyorum bakayım ne olacak.
Tebrik ederim kardeşim, bug'ı çözdün.
Ben çözerim bak.
Kardeşim tebrik ederim, bug'ı çözdün.
Çok teşekkür ederim. Lan derdim bombaymış amına koyayım.
Oğlum yine 700 IQ'yum ya. Allah'ım çok iyiyim ya.
Derdim bombaymış amına koyayım benim.
Oğlum yine çok zeki.
Bunlar hile abi, net hile.
Abi 3 kere kar attım adama, nasıl ölmüyor amına koyayım ya.
Abi ben nasıl geleceğim ki sana?
Bas hadi bas bas bas.
Kanka bekle geldim ben de. Ben de geldim. Bekle ben de geldim.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Ben de geldim Barış, ben de geldim.
Abi silah milah bırakıp bana gelmen lazım.
Abi hile bu, net hile ya.
Erdem sana sis attım, Barış abi sana da sis.
Darlıyorum ben, darlıyorum, darlıyorum ben. Sen git, sen git, ben darlıyorum.
Çok şanssız anla ki yani.
Bak yanımızda adam, yanımızda vurdular.
Yanımız nereye?
Bilmiyorum, biri beni vurdu abi dibimde.
Sağdan.
Ses duydum ben ya. Şuradan ses geliyordu. Ananın ama siktir git ya. Anasını siktimin evladı. Embesil annesiz. Ben para... Ananın amcığını siksinler senin. O ananın o yoğurtlu amcığını var ya yatırıp yatırıp siksinler. O çocuğu atlatmadı beni ya. Abi atlatmadı bildiğin, düşürdü beni orospu çocuğu ya. Ya bu takımda nasıl kazanır? Ananın amcığını sikeyim sen.
MK Araba geliyor.
Araç.
MK47 mutant var burada.
Adam öldü. Ölürken de beni götürdü yanında ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Arabası değil mi?
Adamı düşürdüm. Hala arabayı bana sürüyor yani. Öldün lan, öldün. Ya her custom game'de ben ezilmek zorunda mıyım abi ya? Her custom game'de şurada Beyza ile bir şey konuşmaya çalışıyorum.
MK47 aldı abi.
AK.